Osman kömürlükten çıkarttım bunu, parçalayalım.
Baba ben bunu var ya yerin dibine soktum. Nereden buldun? Kırılmıyor işte bu.
Topi top, efsaneler ölmez, sadece şekil değiştirir.
O zaman babalık gel şunun şekliyle oynayalım biraz. Kırılmayan monitör.
Çekil şuradan zibidi.
Olmaz öyle, olmaz öyle. Lan niye kırılmıyor lan bu?
Oğlum önü de aynı, arkası da aynı. Kırılmıyor lan bu.
Of be, kıza bak lan, çok güzel. Keşke böyle bir manitam olsa da eve götürsem.
Kardeşim bu düşünceni sağlayan tek şey o kızın güzel olması mı?
Evet.
O zaman inşallah bir gün kızın olur da güzel olur. Baba bugün benim doğum günüm.
Ulan hayatımın yanlışını yaptım ben. Tüh.
Baba ne dedin duyamadım da.
Oğlum akşam TikTok'ta yayında ol. Sana araba atacağım, yat atacağım.
Allah'ım sonunda araba yat. İşte doğum günü hediyesi. Baba gibi baba be. Baba gibi baba be.
Mal lan bu.
Baba ne yapıyorsun bu yağmurda ya?
Oğlum Osman annene söyleme, gacıları bekliyorum, gacıları gacıları.
Hiç taksi falan bekleme manitaları. Gel ben seni atayım.
Tamam lan, yakışıklı mıyım? Manitalar düşer mi lan?
Baba ben öyle bedavaya gidemem. 500 lira ver.
Ne 300 lirası lan, sana 200 lira yeter. 100 lira veriyorum, 50'sini geri getir bana.
Zaten 50 lira ihtiyacım vardı. Biliyordum böyle yapacağını.
Ulan geçersiz para vermesek bizi yiyecek topi top. <laughs>
Baba ben evlendim.
Ne? Ne zaman lan?
Torunun da dedesiyle tanışsın artık.
Lan bir de çocuk mu var?
6 ay oldu. Bir sünnet vakti geldi. Şöyle davetiyemizi de verelim.
Ulan ne Altay'ı?
Efendim balım, ismini kararlaştırdınız mı? İkinci çocuğun ismi Gizem oluyor o zaman.
Lan bir de ikinci çocuk mu geliyor?
Oğlum Enes, serseriler kesti lan önümü, yardım et kanka.
Oğlum rahat ol lan. Abim burada oğlum, abin abin.
Aynen ya, ben niye bu kadar dert ediyorum ki? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Kardeşim 20 kişi olsun lan.
Oğlum hayırdır lan size?
Ay ne oluyor be? Abi vallahi ameliyatlıyım, gözünü seveyim. Lan bu adam 20 kişi bekliyordu. Nereye gidiyor Enes? Ya baba, tuvaletim geldi. Sür artık şu eve arabayı ya.
Oğlum iki manitanın yanına gideceğiz amma laf yaptın ya.
7 günde 50 tane manitayla buluşuyorsun. Bak anneme söyleyeceğim, Kur'an çarpsın, elim ayağım titriyor bak ha.
Ulan Greyfurt kapat lan çeneni teneke.
Sen şimdi görürsün gel seni. Anneme her şeyi söyleyeceğim.
Sen dur dur dur.
Baba tamam vallahi. Baba baba ne olur baba, zaten tuvaletim var. Anneme bir şey söylemeyeceğim. Beni arabaya al baba. Baba gidiyorum, baba gidiyorum baba. Allah rızası için 1 liranız var mı be abi? 1 lira be. 1.
Baba, baba ne olur, Allah'ım ne olur beni eve alır inşallah. Baba ne yapıyorsun baba?
Osman ne yapıyorsun burada lan kerkenes?
Baba ne yapalım, bizi evden kovdun, bir haftadır işler yaş ya.
Sen şimdi görürsün yellos seni. Ulan topu top al şu 200 lirayı da bir hafta daha gözüme gözükme.
Osman karateye başladım lan.
Ne yapıyorsun oğlum? Uzaklaş, yürü lan hadi.
Hadi hadi gel gel gel.
Bir. Uzaklaş. Bir. Oğlum bak uzaklaş diyorum sana.
Han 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 han. Oğlum Osman ne yapıyorsun ya?
Sana bulaşma demiştim kanka.
Selamun aleyküm, bak İtalya'dan bir marka getirmişim, yemin ederim var ya efsane. Bunu böyle sıkıyorsun baba. Bütün gacılar senin peşinden koşuyor.
Ben bu ürünü aldım diyelim. Bunu sıkınca tüm manitalar peşimde mi?
4 defa hacca gitmiş adamım ben. İnanmıyorsan git şuradaki dayıya sor.
Bak şunu bir deneyelim ha. Of.
Ay benim miniğim parfüm sıkıyor. Yerim seni ben.
Oğlum adam tüm gacılar dedi. Oğlanlar peşimizden ayrılmıyor.
Ay kız motor basmıyor galiba. <laughs>
Şapkalar 10 lira, şapkalar 10 lira, şapka.
Aa, baba ne yapıyorsun burada ya?
Oğlum akşama Mayta'yla buluşacağız, para kalmadı lan. Emekli maaşını bütün gacılar yedi lan.
Aa baba ben sana vereyim ya. Ama bir şartımız var.
Şartın şu değil mi lan? Benim Mayta'nın kızlarını sana ayarlayacağız.
Adam oğlunu nasıl da tanıyor ya.
Ulan yedim bitirdin lan şu kızları.
E bizde ortam böyle. Beyler yarın ben askerim Allah'ın izniyle. Sevgilim ve ailem size emanet.
Annem ve sevgilim bize emanet. Askerden git gel de düğününü yapalım. En büyük asker bizim asker. Alo Osman kardeşim, ailem ve sevgilin çok iyi, seni bekliyoruz. Alo Serdar komutan mı? Komutanım bana Osman'a bir şey oldu demeyin. Komutanım yapmayın, ailesi ve sevgilisi onu bekliyor. Komutanım.
Oğlum askerden sonra kızı isteyeceğim lan babasından. Çok seviyorum.
Canım kardeşim. Ya senin düğününe gidecek.
Baba biraz daha dayan ne olur. En kısa zamanda tedavi ettireceğim ben seni.
Oğlum bana bir şey olursa annen ve kardeşlerin sana emanet. Onlara iyi bak.
Abi bir mendil alır mısın be ne olur?
Ya kardeşim hepiniz aynı değil misiniz ya? Çık git ya, çık git.
Hayırdır kardeşim? Bir sıkıntın mı var?
Abi babam çok hasta.
Tamam.
Onun tedavisi için satıyorum bunları.
Tamam kardeşim tamam. Sen şu parayı al. Git babanın ihtiyaçlarını gör. Bunları da ben almışım.
Abi kabul edemem ben.
Olur olur olur. Sıkıntı
Babacım artık iyileşeceksin, geliyorum.
Anne?
Osman, çabuk eve gel, baban fenalaştı. Çabuk.
Annen ve kardeşlerin sana emanet.
Baba! Baba! Baba beni bırakma baba! Baba!
Fakir gel bir tane de biz verelim.
Lan dilenci bunu da tut. Oturur size şerefi anlatırdım ama kaybettiğiniz şeyi dinlemek ağır gelir size.
Biten gonca
Ulan şurada bir tane enayi telefoncu var. Bir kakalayayım şunu. Abi selamun aleyküm. Elimde bir tane iPhone X var. Kaça alırsın?
Bakayım kapalı kutu mu kardeşim?
Abicim sen rahat olsana. Her şey sıfır, bakabilirsin.
Kardeşim ben buna 5000 lira veririm.
Tamam abi, ben parayı alayım.
Buyur kardeşim, burada 5000 lira para var.
Şimdi çarpma vakti. Abi şu kulaklıklar kaç para?
Hemen bakayım kardeşim. Bunlar 50 milyon kardeşim.
Tamam abicim ya, kalsın. Oh, kısa günün kârı.
Ulan koskoca iPhone X'i bedavaya aldım, şuna bir bakayım ya. Oğlum kazıklandık lan.
Não vai não.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Çiçeklerin yarısı yok. Hepsini sen mi çalıyorsun yoksa?
Abi yok, yemin ediyorum ben çalmıyorum.
Yüzüme bak lan, yüzüme. Oğlum zaten tipinde hayır yok lan. Leş gibi kokuyorsun. Yürü lan.
Gel çok buraya.
Dur lan.
Abi vallahi ben çalmadım çiçekleri, vurma. Anne.
Ölümden başkası yok.
Lan lan.
Başkası
Kardeşim iyi misin? Abi kalbim <coughs> o çiçekleri
başkası yok.
Ben çalmadım abi.
Yalan başkası yok. Dünyada ölümden başkası yok.
Oğlum Osman denize bak lan, mükemmel. Ben şimdi gidiyorum yüzmeye.
Oğlum bak Enes, geçen günü 3 kişi boğulmuş burada. Yapma gözünü seveyim, gel gidelim.
Oğlum bir şey olmaz.
Oğlum Berke ben demiştim ya. Oğlum nerede bu çocuk?
Osman bak dikkat et kardeşim.
Günü 3 kişi boğulmuş burada. Yapma gözünü seveyim, gel gidelim. Oğlum ben böyle babamı kaybettim.
Oğlum Enes, akşam babana getir de bir PlayStation yapalım lan.
Babalarımızı alalım, şöyle güzel bir PlayStation oynayalım.
Aha lan Osman. Osi gelsene oğlum, akşam babalarla PES yapmaya gidiyor.
Beyler ben gelemem ya.
Ne oldu lan? Babanın parası mı yok oğlum? Görüyor musun lan? Babasının parası yok, gelemiyor. <laughs> Gel lan buraya. Baksana ya. Bak lan yüzüme. Yapma, <laughs> yapma.
Benim babamın parasının olmamasından değil. Benim babam hayatta değil.
Bana bir şey olursa annen ve kardeşlerin sana emanet. <laughs> Onlara iyi bak.
Abi selamünaleyküm. Telefon varsa kaça alırsın?
Aleykümselam kardeşim. Telefon derken bundan mı bahsediyorsun?
Abi yemin ederim çok paraya ihtiyacım var, ne olur.
Ya abi bırak şunları var ya, bunların babaları bunları akşama kadar çalıştırıyor var ya böyle.
Ne? Babam mı?
Kardeşim beş para etmez bu. Hadi başka dükkana.
Ben bunu satıp <laughs> köyde babamın mezarına gidecektim.
Alnıma yazılmış bu kara yazı.